Qualche giorno il campionato e pensiamo al prossimo impegno di Europa League contro il Glasgow Rangers.
Bizler açısından iyi bir maç oldu. İlk yarıda çok hızlı bir başlangıç yaptık. Maçın hemen başında golü bulmak için oynadık. Birinci golü bulduktan sonra ikinci golü aramaya devam ettik. Ve ilk yarıyı 3 farklı önde kapattık. Bunun için mutluyuz. İkinci yarıda skoru korumaya yönelik bir oyun sergiledik. Çünkü mutlaka kazanmamız gereken bir maçtı ve bizim adımıza iyi bir maç olduğunu düşünüyorum. Şimdi birkaç günlüğüne ligi unutup Avrupa Ligi'ne odaklanacağız.
Ha fatto un grande acquisto, ci ha dato a disposizione un giocatore di un livello top, molto disponibile, aiuta i compagni, allena sempre al massimo. Siamo felici di averlo e siamo felici che sta facendo molto bene con la maglia del Fenerbahçe.
O bizler için her zaman çok önemli bir futbolcu, takıma her zaman yardım ediyor. Ben kendisini aslında uzun zamandır tanıyorum çünkü gençken Sampdoria'da onunla birlikte çalışma fırsatı bulmuştum. Kulüp onu transfer ederek çok büyük bir iş başardı. Bence bu seviyede üst seviye bir stoperi getirerek kendisi çok faydalı, takıma çok yardımcı oluyor. Aynı zamanda antrenmanlarda her zaman çok çalışıyor. Elinden gelenin en iyisini yapıyor. Onun gibi bir futbolcuya sahip olduğumuz için mutluyuz ve onun bu forma altında bu kadar başarılı bir performans sergilemesinden dolayı da çok mutluyuz.
Quando stai 3-0 alla fine primo tempo è normale che inconsciamente qualcosa lasci, ma l'importante è avere il controllo della partita, o con la palla o senza palla, perché si può avere anche il controllo della partita senza la palla, stando bene in campo ordinato. Infatti penso che non abbiamo subito nemmeno un tiro in porta. Quindi la prestazione è una prestazione importante, la squadra ha fatto il necessario per vincerla e siamo contenti dei tre punti.
En-Nesyri ile ilgili sormuş olduğunuz soruyla başlayayım. Onunla ilgili hiçbir problem yok. Sadece Yusuf her zaman oynamak isteyen ve gol atmak isteyen bir oyuncu. Ama hocamız da Perşembe günkü maçı düşünerek onu biraz daha erken çıkarıp Talisca'yı sokmak istedi. İlk sorunuza gelecek olursak da ilk yarının herkes için çok keyifli geçtiğini düşünüyorum. Hem bizler adına hem taraftarlarımız adına. 3-0 olunca istem dışı biraz rahatlama olmasının normal olduğunu düşünüyorum. Ama önemli olan o halde bile oyunu kontrol edebiliyor olmanız. Hem toplu oyunda hem topsuz oyunda, ki topsuzken de oyunu kontrol edebilirsiniz doğru pozisyon alarak. Bugün rakibimize pek fazla şut imkanı vermedik. Bizim için bugün önemli olan kazanmaktı. Takım da kazanmak için yeterli seviyede performans sergiledi. Bundan dolayı mutluyuz.
Il fatto di essere organizzati fa sì che difendi bene, attacchi bene. La squadra ha assimilato bene il nuovo sistema, da 2 o 3 mesi che facciamo molto bene. Dobbiamo continuare così, ci abbiamo ancora margini di miglioramento. E la squadra adesso deve essere pronta alle prossime partite, perché la prossima è sempre più difficile.
Takımın göstermiş olduğu gelişimden dolayı gerçekten çok mutluyuz. Bu yeni sistemle birlikte hem daha iyi savunma yapıyoruz hem daha iyi atak yapıyoruz. Çok kompakt bir şekilde pozisyon alıyoruz saha içerisinde. Çok organize bir görüntü sergiliyoruz ve her geçen gün daha iyiye gidiyoruz. Aynı zamanda bu sistemi çalışmaya da devam ediyoruz. Hem önde baskıyı nasıl yapacağımızı hala çalışmaya devam ediyoruz. Hem blok halinde geride olduğumuz zaman nasıl savunma yapacağımız gibi konuları hala çalışmaya devam ediyoruz. Takım hem defansif anlamda hem atak anlamında daha iyiye gidiyor her geçen gün. Takımın, oyuncuların bu yeni sistemi çok iyi benimsediklerini düşünüyorum. Yaklaşık 2-3 aydır bu sistem üzerinde birlikte çalışıyoruz ama bu şekilde devam etmemiz gerekiyor. Çünkü hala gelişim marjımızın olduğunu düşünüyorum. Takımın her zaman bir sonraki maça odaklanması gerekiyor. Çünkü her zaman bir sonraki maç en zor maçınızdır.
Teşekkür ediyoruz.